Peygamberlerin sıfatları. Sıdk, peygamberlerin hayatlarının hiçbir anında yalan söylememeleri ve doğru davranmalarıdır. Emanet, peygamberlerin her zaman ve her yerde güvenilir olmalarıdır. İsmet, Allah'ın peygamberlerini her türlü günahtan, şirkten, küfürden ve zulüm yapmaktan korumasıdır. Fetanet, peygamberlerin üstün zeka ve kavrayış gücüne sahip olmalarıdır. Tebliğ, peygamberlerin Allah'ın kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmeleridir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam otuz beş yaşlarındayken Mekke'den beş kilometre uzakta bulunan Nur Dağı Hira mağarasına çekilip tefekkür ediyordu. Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip de zaman zaman Hira'da inzivaya çekildiği bilinmektedir. Peygamberimizin hayatında çok önemli bir yeri bulunan Nur Dağı, düşünme ve inziva için çok uygun bir yerdi. Bir insan boyu yüksekliğinde ve genişliğinde olan Hira mağarasına oturunca görülen tek yer Kabe'ydi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam kırk yaşına gelmiş, Peygamberimiz her zaman olduğu gibi altı yüz on yılının Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi yani Kadir Gecesi'nde Hira'da tefekkür halindeydi. Bu sırada Cebrail Aleyhisselam kendisine gelerek Kur'an-ı Kerim'deki ilk sureyi yani Alak suresinin ilk beş ayetini indirmiş oldu. Kur'an-ı Kerim ilk kez altı yüz on yılı Ramazan ayı Kadir Gecesi'nde Mekke'nin Nur Dağı Hira mağarasında insanoğluna nazil olmuştur. İslam'a davet, cahiliye döneminin bitmesi, putperestliğin terk edilmesi, kötülüklerin son bulması, adaletin gelmesi demekti. İslam'ın tebliğ edilmesiyle birlikte hak ortaya çıkmış, batıl zail olmuştu. Müslümanlar Peygamberimizin yanında olmuş, onunla birlikte hareket etmişlerdi. Mekkeli müşrikler ise davet sürecinde Peygamberimizin karşısında yer almış, onunla savaşmışlardı. Müşrikler Peygamberimizi ve Müslümanları sürekli tehdit ederek onlara işkence ve eziyet etmişlerdi. Hazreti Muhammed, Müslümanların fazla tepki göstermemesi ve eziyete uğramaması için ilk başta davete açıktan değil, gizli bir şekilde gerçekleştirmiştir.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, Müddessir suresinin indirilmesi üzerine yakınlarını İslam'a davet etmeye başladı. O en yakınlarından başlayarak ailesini, dostlarını ve güvendiği kişileri yavaş yavaş ve gizli bir şekilde İslam'ı anlatmaya devam etti. Peygamber Aleyhisselam tebliğine Kur'an-ı Kerim'in önce en yakın akrabanı uyar ayetine uygun olarak en yakınlarından başladı. Peygamberimiz açıkça davet yapılması emredilene kadar yakınlarından başlayarak Allah'ın kendisine vahyettiğini diğer insanlara öğretti. Peygamberimizin tebliğ görevine yakın çevresiyle başlaması, İslam dininin yayılmasına kolaylık sağladı. Üç yıl süren bu gizli davet döneminde başta ailesi olmak üzere pek çok kişi Müslüman olmuştu. Hazreti Ebu Bekir'in güvendiği dostlarından Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Ebi Vakkas, Erkam bin Ebil Erkam gibi yaklaşık otuz kişi Peygamberimizin yanına gelip İslamiyet'i kabul ettiler. Sahabi, arkadaş, dost demektir. Çoğulu ashab veya sahabedir. Sahabi, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın zamanında yaşamış, onu görmüş, Müslüman olmuş kişiye denir. Sahabinin hem Peygamber Aleyhisselam'a olan bağlılığı ve desteği hem de İslam'ın yayılması ve anlaşılması açısından önemli bir rolü vardır. İlk Müslümanlar gizlice bir araya gelerek nazil olan ayetleri okuyor ve ibadet ediyorlardı. Müşriklerin kalabalık oldukları yerlerde toplanmamaya dikkat ediyorlardı. Gizli davet döneminde Peygamberimiz ve Müslümanlar Erkam bin Ebil Erkam isimli genç bir Müslümanın evinde bir araya geliyorlardı. Erkam'ın evi Safa Tepesi'nin eteklerinde gözlerden uzak bir yerdeydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Darül Erkam'da, yani Erkam'ın evinde hem sahabelerle bir araya geliyor, onlara İslam'ı öğretiyor, hem de ilahi gerçeği arayan insanlara İslam'ı tebliğ ediyordu. Müslümanlar için Darül Erkam, İslam'ın davet ikametgahı, ibadethane ve Müslümanlar için ilk eğitim yeri olmuştu. Peygamberimiz Aleyhisselam, İslam'ı açıkça tebliğ etmeye başlayınca ilk başta müşrikler bir şey yapmamışlardı. Müslümanların sayısı Mekke'de hızla çoğalınca bu durumdan rahatsız olan müşrikler Müslümanlara boykot, hakaret ve işkence yapmaya başladılar. Özellikle kimsesiz ve güçsüz insanları işkence ederek öldürdüler. Ayrıca Mekkeli müşrikler İslam dininin başka şehirlere de yayılacağı korkusuyla şehir dışından gelen kişilerin Peygamberimizle görüşmelerini engellediler.
Peygamber Efendimiz İslam'a davete başladığı andan itibaren bu davetini toplumun her kesiminden insanlara yaptı. Kadın erkek, zengin fakir, yaşlı genç, hür köle ayrımı yapmadı. Bu durum ilk tebliğ yıllarında olduğu gibi ilerleyen yıllarda da devam etti ve her kesimden insan İslam'la müşerref olmaya aynı fırsata sahip oldu. Gizli davet döneminde İslam'a ilk giren kişiler sır saklayan güvenilir kişilerdi. Müslümanlar müşriklerin alay ve tehditlerinden dolayı gizli ibadet etmek zorunda kaldıklarından onlar için bu çok önemliydi. Cahiliye adetlerinden ve puta tapmaktan hoşlanmayan ilk Müslümanlar için İslam dinini kabul etmek hiç zor olmadı. İslam'la müşerref olan bu insanlar ahlaklı, faziletli ve samimi kişilerdi. Bu insanların Müslüman olmaları sadece Allah içindi. Onlar canlarını ve mallarını feda etmeyi göze alarak Müslüman olmuş, dünyadaki her şeyden vazgeçmişlerdi. Örneğin Hazreti Ebu Bekir cahiliye döneminde fazileti ve iffetiyle tanınan bir kişiydi. Osman bin Maz'un cahiliye döneminde de içki içmezken Ebu Zer el-Gifari ise İslam'dan önce putlara tapmaktan uzak duran bir sahabiydi. Tebliğin ilk yıllarında Müslümanların çoğunu otuz yaşın altında gençler oluşturuyordu. Müslümanların içinde Mekke'nin seçkin ve zengin ailelerine mensup kişiler olduğu gibi fakir, kimsesiz kişiler ve köleler de vardı. Müşrikler ilk zamanlar Haşimilerden çekindikleri için Hazreti Muhammed'e dokunmadılar. Peygamber Efendimiz putlara tapmayı eleştiren ve puta tapanların cehennemlik olduğunu açıklayan ayetleri okumaya başlayınca tavırlarını değiştirdiler. Putları yasaklayan ayetlerin hayatlarına ve inançlarına bir saldırı olduğunu düşünerek açıkça İslam davetine karşı düşmanca tavır aldılar ve İslam'ın tebliğine engel olmaya başladılar. Kureyşlilerin düşmanlığı tehdit, hakaret, dövme, işkence, boykot, öldürme ve sürgüne varan boyutlara kadar devam etti. İslamiyet'e karşı bu düşmanlığın altında dini, siyasi, ekonomik, sosyal ve kabilecilik gibi bazı sebepler vardı.